Merhabalar, herkese kucak dolusu sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Hamd alemlerin Rabbına, salavat ve selam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin üstüne olsun. Ey günahları bağışlayan, ayıpları örten, cümle tehlikeli işlerden kurtaran, tüm hayırları ihsan eden, ihtiyaçları ve maksatları yerine getiren, nimeti her şeye şamil, kendisinden başka ilah olmayan şanı büyük Allah. Ki o bütün semavi kitaplarda, meleklerin, nebilerin, resullerin dillerinde çok çok övülen, güzel övgülerle anılan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e şanına layık bol salat ve selam ve çok tahiyyat inzalıyla şanını tanzim ve tecbil eyle. Ey hacetleri bitiren, yerine getiren, dereceleri yükselten Yüce Hak, Nebi Mükerrem, Resulullah-ı Muazzam Efendimiz ve büyüğümüz üzerine getirdiğimiz bu salavat-ı şerifi hürmetine din, dünya bakımından cümle murat ve maksatlarımızı bilhassa son nefeste imanla gitmemizi, kabrimizde ve sualimize asan eyle inşallah Allahu Teala. Kabrimizi cennet bahçelerinden bir bahçe, bunların dışında kimin bir derdi, bir sıkıntısı varsa inşallah Allahu Teala ona huzur, mutluluk beyan eder, bütün dertlerinden, sıkıntılarından kurtarır. Değerli dostlarım, bugün sizinle farklı bir dua paylaşacağım. Bu paylaşacağım duayı çok çok zor durumda olup çaresiz olan insanlar var. Ben bundan eminim. Bazı kardeşlerimiz var, çok büyük sıkıntıları var. Belki bunları insanlarla paylaşamıyor, belki dile getiremiyorlar veyahut da ailesiyle olsun, çevresiyle olsun hiç kimseyle bunu hiçbir şekilde paylaşamıyor. Devamlı içinde yaşıyor. Bu durumda olanlar için bugün çok muhteşem bir dua paylaşacağım. Bahsettiğim bu duayı adabına ve usulüne uygun bir şekilde inşallah okunduğu takdirde Allah-u Teala'nın izni ve keremiyle en kısa zamanda içinde bulunduğu dertten ve sıkıntıdan kurtulacak. Muhakkak ki Allah-u Teala kendisine güzel bir yol gösterecektir. Rabbim Teala her şeye kadirdir. Hiçbir gece ebediyen sürmez. Mutlaka her gecenin bir sabahı var. Her gündüzün de her yani her gecenin bir sabahı olduğu gibi her gündüzün de mutlaka bir sonu vardır. Hiçbir acı da sonsuz değildir. Her acının da bir sonu vardır. Tıpkı kışın, yazın, ilkbahar, sonbaharın geldiği gibi değerli dostlarım.
Dediğim gibi insanoğlu e, günde ortalama olarak yetmiş bin defa e, kalp hali ve ruh hali devamlı değişiyor. E, hiçbir insan her zaman aynı halinde, aynı düşüncede, aynı dertte veya sıkıntıda değil. Ne kadar mutlu olursan ol, bir gün mutlaka o mutluluğun da yok oluyor. Yerini keder, sıkıntı alıyor. Ne kadar sıkıntı ve kederin olursa olsun bir gün muhakkak ve muhakkak o kederin, sıkıntın da geçiyor, yerini e, mutluluk alıyor. Yani bu şekilde insanoğlunun yaratılışı gereğince hepimizde böyle tür durumlar mevcuttur. Yalnız e, bazılarımızın veya bazı kişilerin yaşadığı e, olaylar ve acılar ne yazık ki ruhumuzda, kalbimizde ömür boyunca hiçbir zaman ve hiçbir zaman unutamayacağımız yaralar bırakabiliyor. Bu bir erkek olabilir, bir kadın olabilir, bir çocuk olabilir. Ne yazık ki dediğim gibi ruhumuzda ve kalbimizde inanılmayacak derecede ne kadar unutmak istersek isteyelim, yaşadığımız bazı olaylar bedenimize, ruhumuza inanılmayacak derecede tahribatlar ve hasarlar bırakıyor. Bugün bu duayı bu tür acılar yaşayan kardeşlerim için paylaşacağım. İnşallah Allah-u Teala'nın izniyle bu duayı okuduğu müddetçe vereceğim saatlerde en kısa zamanda içinde bulunduğu bu dertlerden, bu sıkıntılardan kurtul- kurtulacak. Rabbim Teala kalbini e, nurla ve onun haricinde sevinçle dolduracak. Dediğim gibi adab ve usulüne uygun bir şekilde e, okunduğu takdirde. Değerli kardeşlerim, bugün sizinle e, Hızır Aleyhisselam'ın bir duasını paylaşacağım. Evet, Hızır biliyorsunuz e, hemen hemen hepimizin e, bildiği zatlardan biri, özellikle zor durumda kalanlara elini uzatan bir zat olduğundan dolayı bu duayı belki çoğumuz biliyor, belki çoğumuz uyguluyor. Ben de bunu bugün paylaşmak istiyorum. Çünkü bunu okuyup da yararını gören değerli dostlarım var. Dediğim gibi içinden çıkamadığınız acılarınız varsa bu duayı okuduğunuz müddetçe fazlasıyla yararını göreceksiniz. Şimdi bu duanın okuma şekline geçelim. Bu duayı güneş doğup yayılmadan, yani güneş doğup yayılmadan hangi zamana tekabül ediyor? Tam, tam zamanına. Yani halen güneşin çıkmadığı sabah ezanından ortalama olarak e, yarım saat sonraki zamana tekabül ediyor.
Güneş doğup yayılmadan evvel, bir de güneş batmadan evvel, yani batmadan evvelki zaman yarım saat öncesine birkaç tane e, dua okuyacağız. Ben bunları şimdi sırasıyla size söylüyorum. Fatiha suresi, Felak, Nas suresi, Kafirun suresi, İhlas suresi ve Ayet-i Kürsi suresi. Şimdi peki kaç defa okuyacaksınız diye sorarsanız Fatiha suresi yedi defa, Nas suresi yedi defa, Felak suresi yedi defa, Kafirun suresi yedi defa, İhlas suresi yedi defa, Ayetül Kürsi suresini de yedi defa okuyacağız. Bunu okuduktan sonra da Allah'ım şimdi ve daha sonra dünya ve ahirette zatına ne yakışırsa bize ve onlara, onlara onu yap. Bize ve onlara ey Mevlamız layık olduğumuz işi yapma. Çünkü sen gafursun, halimsin, cevatsın ve kerimsin. Yalnız bu bahsettiğim duaları yedi defa okuduktan sonra da yedi kere de salavat-ı şerife getirmeniz gerekiyor. Onun haricinde bütün mümin kadınlara ve bütün erkeklere bu duayı okuduktan sonra dua etmeniz gerekiyor. Bahsettiğim bütün duaları yedi defa okuduktan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yedi kere de salavat-ı şerife getireceğiz. Ondan sonra kendin, önce annen, baban, sonra bütün mümin kadınlar ve bütün mümin erkekler için istiğfar çekeceksiniz. Rabbim Teala'dan onların günahlarının bağışlaması için dua dileyeceksiniz. Daha sonra da bahsettiğim biraz önceki duayı okuyacaksınız. Onun Arapça kısmını küçücük bir şekilde ben zaten duanın detaylı kısmını, kaç defa okunacağını ve diğer Arapça güzel bir şekilde açıklama kısmına yazacağım. Dediğim gibi bu duayı her gün okumanız gerekiyor. Sabahleyin güneş doğup yayılmadan evvel, bir de akşam güneş batmadan evvel Fatiha, Felak, Nas, Kafirun, İhlas sureleri ve Ayetül Kürsüleri yedişer defa okuyacaksınız ve bunun hemen akabinde yedi defa salavat-ı şerife okuyacaksınız değerli dostlarım. Ondan sonra önce kendiniz, ananız, babamız, bütün mümin kadın ve erkekler için Allahu Teala'dan rahmet dileyeceksiniz. Ondan sonra içinizden geldiği gibi artık içinden çıkamadığınız bir durumumuz her neyse onu Allahu Teala'dan talep edeceksiniz. Rabbim Teala bu duaların hürmetine zaten bunlar ismi Azam ve Hızır Aleyhisselam'ın öğrettiği dualar olduğundan dolayı özellikle zorda kalan insanların okuyacağı dualardır. Yalnız bahsettiğim gibi her duanın kendine göre bir adabı, usulü olduğundan dolayı verilen vakitlerde okumamız gerekiyor. Verilen vakitler güneş doğup yayılmadan evvel ve güneş batmadan evvel bu duaları her gün düzenli bir şekilde okuduğumuz takdirde zaten yavaş yavaş bir iki hafta geçtikten sonra yararlarını ve faydalarını fazlasıyla göreceğiz. Özellikle çok çok zor durumda olup da çaresiz durumda kalanların Hızır Aleyhisselam'ın öğrettiği duadır bu değerli dostlarım. İnşallah zorda kalan, darda kalan kardeşlerim varsa bu duayı okuyup yararlanabilirler. En küçük detayına kadar açıklama kısmına da yazacağım. Yararlanmak isteyen kardeşlerim varsa oraya bakıp bir kağıda yazıp her gün devamlı bir şekilde bunları kendine virt edip okuyabilirler. Sevgili dostlarım, videomu burada sonlandırıyorum. Başka bir duada, videoda tekrardan sizinle görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Allah-u Teala sizinle olsun. Hoşçakalın.